Selam dostlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerin karşısında kz ile varım. Yurt dışında bir IP tam bölgesel olarak bilmiyorum fakat TR'den girdiğiniz zaman ping değerleriniz 70 ve 100 arasında olacaktır. 60 diyeyim ben, biraz daha esneteyim bunu. 60 ile 100 arasında olacaktır. IP'yi açıklama kısmından bulabilirsiniz. Ve birazcık da ben gameplay yapmak istiyorum. Bakalım KZ'de ne kadar iyiyiz. Ne kadar sürede bitirebileceğiz. Hızlı hızlı yapmak istiyorum hemen. Önümüzdeki adam uçtu gitti. Şöyle atlayalım. Burası biraz sıkıntı. Evet, tek atamadık buraya. 2, evet. İkinci de başarılı oldum. Direktmen hız kesmeden devam edeceğim derken orada bir takıldık. Bakalım devam edelim. Evet, kötü. Orası biraz sıkıntı. Şöyle yapsak. Güzel. Let's go. Let's go. Çok iyi. Şöyle bir kollarımızı sıvayalım. Ve menülerden bahsetmek istiyorum. Bu KZ'ye girdiniz diyelim. Hoşunuza gitti. Ne yapacaksınız? M tuşuna basıyorsunuz. M tuşuna bastıktan sonra menü geliyor size. 1'e basıyorsunuz. Size örnek gösteriyorum şu an. 1'e bastığınız zaman kendi bölgenizi işaretliyor. Diyelim ki öldüm diyelim ve başa gittim. 2'ye bastığınız zaman da tık hemen yerinize ışınlayabiliyorsunuz. Ki bunu sürekli yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir, olduğunuz yeri klonluyor. İki, olduğunuz yere ışınlanıyorsunuz. Eski yerinize diyeyim daha doğrusu. Devam edelim bakalım. Evet, çok güzel. Bu gittikçe zorlaşacaktır. Bu arada Pro ve Public oynayan arkadaşlara da sesleniyorum buradan. Bunny ve kz özellikle aim'inizi geliştirir. Çünkü sürekli bir aim'inizi bir yerden bir yere getireceğiniz için bu sizin aim'inizi geliştirecektir. Aa, bu kadar mıydı harita? Çok iyi. Harita galiba bu kadardı. Evet. Kısa bir harita. Kısa bir haritaydı. Fakat sürekli farklı kz haritaları açılıyor. O yüzden bu server'ı öneriyorum yabancı. Ki ara sıra canlı yayınlarda da oynuyorum ki her gün Twitch'te canlı yayınlar açmaktayım. Özellikle Ramazan ayı boyunca saat 12'de başlayıp 3'e 4'e kadar yayınlar yapmaktayım. Fast Cup yayınları yapmaktayım. Ve çeşitli eğlenceli oyunlar da yapacağız. Kendi aramızda 5 vs 5'tir, 16 vs 16'dır. Hepinizi bekliyorum. Canlı yayınıma Twitch olacak. Açıklama kısmına bulabilirsiniz. Ekstradan Discord'da da gelip benimle sohbet edip ve aklınızdaki soruları sorabilirsiniz ya da Instagram'dan sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda veyahut da canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Şöyle de bir bitirişimizi yapalım. Hadi bakalım. Kısa bir video oldu ama olsun. Yapacak bir şey yok.